Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle duygusal yoksunluğun uzantısı olan, hatta kardeşi sayılabilecek dediğimiz bir şemadan bahsetmek istiyorum. Boyun eğicilik şeması. Nedir aslında boyun eğicilik? Kabaca tarif edecek olursak çocukluğundan bu zamana kadar herkesi mutlu etmeye çalışan, kendi duygularını ifade edememiş veya ifade edilmesine müsaade edilemeyen kişilerdir. Bu kişiler öyle çok kendilerini ifade ihtiyacından uzaktırlar ki hep ailesindeki diğer fertlerin ihtiyaçlarını, arkadaşlarının ihtiyaçlarını, partnerinin ihtiyaçlarını, çocuklarının ihtiyaçlarını gözetir dururlar. Psikoterapi sürecinde bu kişilere şu olayda senin neye ihtiyacın var diye sorulduğunda genellikle bilmiyorum cevabını verirler. Bilmiyorum ki bu zamana kadar ne ben kendime bu soruyu sordum ne de başka biri bana bu soruyu sordu derler. Bu şemaya sahip olan insanlar hep başkalarının mutluluğunu gözetirler. Etrafındaki insanların modu düşükse yükseltmeye çalışırlar. Mutsuzsa neşelendirmek için çaba sarf ederler. Aman dur yüzün asılmasın, ortam gerilmesin moduna girerler bir anda. Kendini görmek, kendi duygularını fark etmek, anlamaya çalışmak yoktur. Çünkü hep annem babam nasıl ya da bir ortama girdiklerinde bu kişinin işte neden yüzü asık ya da ortamda oluşan gerginlikleri, huzursuzlukları hemen fark ederler. Çünkü küçük yaştan beri bunları hissederek yaşamıştır bu insanlar. Kendini feda şeması da bu şema ile ilintilidir zaten. Ona da sonra detaylıca değineceğiz. Mesela böyle insanlar karar verme noktasında yanındaki insanlara çok uyumlanırlar. Bir yerde arkadaşlarıyla buluşacaksa bana fark etmezler. Bugün canı ne yemek istiyor sorusuna bana fark etmezler. O kişi için hep bana fark etmezler vardır. Kendisinde bu şemayı görenler lütfen ara ara bu kalıp cümlelerden sıyrılıp ya bugün de canım işte nohut pilav çekiyor yiyelim mi? Ya da şu kafeye bayağıdır gitmek istiyordum aslında. Bu sefer de orada buluşalım mı diyerek bu şemadan ara ara kendini çıkartmak için biraz fazlasıyla da olacak olsun ama burada zorlantıyı istiyoruz. Örnek verdiğim cümlelerin bu şemaya ait olan kişilere ne kadar zor geleceğinin farkındayım. Fakat arada kendimizi zorlantılarımıza maruz bırakırsak yavaş yavaş farkındalığımız artacak ve aksiyon almaya başlayacağız. Ve aynı zamanda da aksiyon aldıkça da şemalarımızdan uzaklaşmaya başlayacağız. Çünkü şemalarımızı fark edeceğiz. Bizi rahatsız eden yerleri fark edeceğiz oralarda. Ben de söylediklerimin çok kolay olmadığını aslında farkındayım. Ama belki bu videoyu izledikten sonra denemenize vesile olur diye sizi yüreklendirmek istiyorum. Çünkü kendini zorlantılarına maruz bırakanların gelişimlerini çok yakından her gün neredeyse şahit olabiliyorum. Evet sevgili dostlar, bu şema bende var diyen kişiler genellikle iletişime açık, etrafına uyumlu, sosyal, nazik, naif, dert dinleyen, çözüm bulan, sıkıntı çıkarmayan insanlardır. Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi?
Çünkü bu insanlar şikayet etmez. Genel itibariyle şikayeti dinler ve ben bu kişi için ne yapabilirim der. Şimdi size bunları anlatırken yeğenimin bir sözü geldi aklıma. Yeğenim sekiz yaşlarında ve psikoköprüyle de bayağı ilgili. <laughs> Umarım büyüdüğünde de konuştuklarımı daha iyi anlayabilecektir diye düşünüyorum. Bir gün yeğenimden bana bir şey getirmesini istedim. Sonra döndü ve bana öfkeye dedi ki, bu ne ya, herkes benden hep bir şeyler getirmemi istiyor. Ben de ablam gibi duymazlıktan gelsem demek ki ben de rahat edeceğim. Bir seferde de e, getirsem mutlu olmuyorsunuz gibi, hep böyle e, yapmamı istiyorsunuz gibi böyle bir yakınmalara girdi bir anda. İşte bakın burada aslında ne kadar çok can alıcı duygular barınıyor. Evet, yeğenim hep öz farkındalığı arkadaşlarına göre yüksek, fedakar, sevmeyi ve sevilmeyi çok önemseyen bir çocuk. Ama aynı zamanda da insanların mutluluğunu da fazlasıyla önemseyen bir çocuk. Bakın yaptığı fedakarlıkların sonunda bir taşma yaşadı çocuk. Ve orada benim ona tamam ya istemeyeceğim artık senden gibi bir şeyler dememi bekledi. Çünkü bunu da belli ki çocuk hep duymuş. Ama ben ne yaptım ona? Dedim ki ne kadar güzel kendini anlatıyorsun. Burada anlattığın şeyler ne kadar kıymetli. Ben sana bu kadar yüklendiğimizi hiç fark etmemişim. Bu öfken geçmeden daha da öfkelenerek, belki şu an daha fazla bağırarak, belki de içinde ne varsa hepsini benimle paylaşabilir misin halacığım dedim. Ve içinde belki de aylarca biriktirdiği, hiç fark etmediğimiz ne varsa ilk önce öfkelenerek tabii ki, sonra ağlayarak devam etti anlatmaya. Ve sonra da dedi ki, hala bir şey yapmasan da şu an bunları anlattığım için öyle bir rahatladım ki dedi böyle çocuk. Bakın burada ne oldu? Öfkesi işlemlendi. İçinden tabii birçok duygu ve işlemlenmesi gereken bir, bir sürü süreç çıktı. Bunların farkındayım. Onları burada detaylandırmayacağım. Ama ne dedi? Oraya kulak vermek lazım. Bunları anlatabildiğim için rahatladım. Şu an hiçbir şey yapmasam da. Evet, bu şemaya sahip olan kişiler de aslında kendilerini, duygularını, düşüncelerini, yaşadıklarını anlatamadıkları için bir köşede hep sıkışmış hissederler. Sanki anlatmamaları da gerekiyormuş gibi düşünürler çünkü. İlerleyen zamanlarda peki ne olur işte yeğenimdeki örnek verdiğim gibi bir öfke meydana çıkar. Ben onun için neler neler yaptım. Ben burada neler yaşıyorum. Yıllardır bir kere bile bana nasılsın bile denmedi. Canım sıkkın mı, iyi miyim, sen ne istiyorsun demedi gibi gibi biriken bir sürü duygu ve düşüncelerle öfke patlamaları haliyle meydana çıkıyor. Boyun eğiciliğin iki türü vardır. Kendini feda edip suçluluk duygusuna kapılanlar ve teslimiyetçi olup korkuyla yaşayanlar. Kendini feda edenler başkalarının iyi hissetmelerinin sorumluluğunu taşırlar. Çocuklarında, kendi kız ve erkek kardeşlerinde veya daha yakın oldukları kişilerin fiziksel ve duygusal bakımına özgü çok fazla sorumluluk almışlardır.
Örneğin çok hasta veya depresif bir aileye sahip ya da o ailede engelli birisinin olmasıyla yetişkinlikte de başka insanların refahını sağlamanın sanki hep sizin sorumluluğunuzda olduğuna inanmanıza yol açmıştır. Bana ihtiyaçları var inancına sahip olmuşsunuzdur. Bu nedenle kişi kendini ihmal eder. Kendinizi feda etmek aşırılaşmış bir şekilde karşımıza çıkar. Başkalarının huzurunu ve refahını sağlamak takdire değer özelliklere sahiptir. Genellikle bu şemaya sahip olan insanlar empatik kişilerdir. Büyük olasılıkla içten gelen mizaç özelliğinizden de bu kaynaklanıyordur. Başkalarının acılarını hissediyorsunuzdur ve bunları dindirmek istiyorsunuzdur. Ve bunların hepsini de derinden hissediyorsunuzdur aslında. Her şeyi düzeltmeye çalışırsınız. Şunu not etmekte yarar var. Boyun eğicilik şemanız gönüllü olarak gerçekleşmiştir. Çocukken sizi boyun eğmeye iten her neyse bu başkalarının zorlamasıyla olmamıştır. Onun yerine onun acı içinde ve güçsüz oldukları için ihtiyaçları sizinkinin önüne hep geçmiştir. Kendini feda edenlerde de diğer boyun eğicilik şemasına sahip olanlara göre daha az olsa da öfke vardır. Bu alışveriş oranı hayatınızda dengede değil. Çünkü aldığınızdan daha çok veriyorsunuzdur. Bundan dolayı kendinizi suçlamanız da farkında olmadan bu durumun zorunuza gider ve öfke duyarsınız da aynı zamanda. Bu şema suçluluk duygusundan kurtulmak için daha da güçlenir. Ne zaman kendinize öncelik verirseniz suçluluk duyarsınız. Ne zaman boyun eğicilik şemanızla ilgili sinirlenseniz kendinizi suçlu hissedersiniz. Kendinizi ifade etmek istediğinizde bu suçluluk duygusu aynı şekilde ortaya çıkar. Ne zaman bir acıyı dindirmede başarısız olursanız suçluluk hissedersiniz. Yani kısaca suçluluk boyun eğicilik şemanızı tetikler. Ne zaman bu kuralın dışına çıkmak isterseniz yine kendinizi suçlu hissedersiniz çünkü. Suçlu hissettiğinizde de hemen kendinizi feda ettiğiniz tutumunuza geri dönersiniz. Suçluluğu azaltmak için boyun eğiciliğe olan zaafınıza yenilip öfkenizi bir kez daha saklarsınız. Uyum göstermek yerine bu suçluluğa tahammül etmeyi öğreneceksiniz aslında. Bu birincisiydi. Teslimiyetçilik de boyun eğicilik şemasının diğer bir türüdür. Boyun eğicilik şemasına istem dışı bir şekilde teslim olunur. Bir kararınız olsa da olmasa da sanki bir seçiminiz yokmuş gibi gelir. Çocukken boyun eğicilik şemanıza aileniz tarafından cezadan ve terk edilmekten uzaklaşmak için yakalanmışsınızdır zaten. Aileniz sizin canınızı acıtmakla ya da sevgilerinden ve ilgilerinden yoksun bırakmakla tehdit etmiş olabilir. Bu boyun eğicilik sürecinde zorlamadan muhakkak ki vardır. Öfkenizi tanımasanız bile çoğu zaman sinirli olabilirsiniz ve bu siniri tanımlayamazsınız.
Eğer böyle bir boyun eğicilik şemanız varsa yanlış bir inancınız var demektir. Sizi boyun eğici yapan insanlara olduklarından daha fazla güç, güç atfediyorsunuzdur. Şu an kim sizi boyun eğici yapıyorsa bu eşiniz, aileniz veya herhangi bir kişi de olabilir. Sizin üstünüzden bir güce sahip olurlar. Yani siz öyle zannedersiniz aslında, böyle değildir. Aslında kendi boyun eğicilik şemanızı sonlandıracak güce ve kuvvete siz sahipsiniz. Tabii bazı istisnalar olabilir. Örneğin patronunuzla. Ama o durumda bile düşündüğünüzde daha çok güce sahipsinizdir. O insanı terk etmekle, o işi terk etmeye dair istekli olmalısınız. Ancak bu sayede boyun eğicilik şemanızdan kurtulabilirsiniz. Sizi himayesi altına alan ve kötüye kullanan bir insanla yaşamanıza gerek yok. Siz çocukken boyun eğiciliğiniz istem dışıydı. Sizi boyun eğdiren insanla da ilişkinizde siz hep bağımlı ve çaresizdiniz. Hiçbir çocuk terk edilme ve cezalandırılmakla tehdidi altında duramaz. Yani du- duramaz, durmamalı da aynı zamanda. Ama çocuk bunu fark etmez. Boyun eğiciliğiniz buradan kazanılmıştır ama. Fakat yetişkinlikte çaresiz ve bağımlı değilsinizdir. Ve artık sizin seçme şansınız var. Böyle bir hakkı kendinize tanımalısınız. Değişmeye başlamadan önce bunu fark etmeniz elzemdir. Az önce bu şemaya sahip olan kişilerde oluşabilecek öfkeden bahsetmiştim. Biraz orayı da detaylandıralım isterseniz. Uyumlu bir tutum içinde olmanıza rağmen çoğu güçlü duygular üstünüze baskı kurar. Kendi ihtiyaçlarınızı başkasınınkilerden e, dolayı ertelediğiniz için bir süre sonra burada bir öfke oluşur. Kendi ihtiyaçlarınız da karşılanmadığında öfke tabii ki de kaçınılmazdır. Kullanılıyor, kontrol ediliyor, başkaları sizden yarar sağlamaya çalışıyor ve hatta sizin ihtiyaçlarınız önemsenmiyor hissine kapılırsınız. Ve burada çok da haklısınız. Çok sinir olmanıza rağmen kendi öfkenizin farkına net bir şekilde varamazsınız da aynı zamanda. Sinirliyim ama hani ne oluyor? Olur. Büyük olasılıkla da kendinizi ifade ederken öfke sözcüğünü dahi kullanmazsınız. Öfkenizi başkasına ifade etmenizin yanlış ve tehlikeli olduğuna inanırsınız çünkü. Bu da yanlış inançlardan bir diğeridir. Bu yüzden de duygularınızı bastırıp aslında reddedersiniz. Bunu duyduğunuza şaşıracaksınız ama öfke duygusu sağlıklı ilişkilerin önemli bir parçasıdır. Bir şeylerin yanlış gittiğini ve diğer kişinin adil olmayan bir şey yaptığına işaret de olabilir aynı zamanda. Öfke kendimizi savunmamıza ve durumu düzeltmeye de aynı zamanda teşvik eder. Öfke bu etkiyi yarattığında yardımcı ve uyumlu olur aynı zamanda. Bununla beraber siz öfkenizi ve savunma refleksinizi bastırmaya çalıştıkça vücudunuz doğal işaretleri görmezden gelir ve bu durumu düzeltmekte de başarısız olur. Çünkü orada hep bir bastırma ve yukarı çıkmaya çalışan bir duygu var.
Bazen başkalarına öfkenizi belirttiğiniz şekillerin farkında bile olmayabilirsiniz. Bazı ufak durumlarda orantısız bir şekilde de patlayabilirsiniz. Çünkü bastırılıyor ve çıkmaya çalışıyor. Ani ve beklenmedik öfke patlamaları maruz kalanı ve boyun eğici kimseyi aynı şekilde şaşırtır. Aslında bu çok alışıldık bir durumdur. Bu tip bastırılmış öfke genellikle onu başlatan etkene göre çok ayarsız da olabilir. Öfkenizi doğrudan gösterdiğiniz zamanlar olmasına rağmen dolaylı yoldan, yani pasif agresif şekilde gösterdiğiniz zamanlar aslında daha yaygındır. Çünkü siz öfkelenemezsiniz, öyle bir hakkınız yok. Örneğin erteleyerek, geç kalarak ve arkalarından konuşarak da bunu yapabilirsiniz. Ama bunu da bilerek yapmazsınız. Hatta reddedersiniz. Yok canım ne yapması dersiniz yani. Pasif agresif davranışlar, işte bu bahsettiğimiz ertelemek, geç kalmak, arkadan konuşmak, bir şeyi kabul etmek ama uygulayamamak, bahaneler üretmek. İnsanların bunların hepsi rahatsız eder. Diğer insanların, pasif agresif kişilerin bu davranışlarını isteyerek yaptıklarını bilmeleri ve anlamaları da çok zordur. Terapi sırasında veya başka nedenlerden ötürü boyun eğici kimseler bazen daha fazla kendilerini savunmaya başlarlar. Ama ne zaman bu olsa yoğun bir biçimde bundan da suçluluk duyarlar. Boyun eğicilik şemasının en önemli parçası ihtiyaçlarınızı ifade etmenin yanlış olduğuna inanmaktır. Kendinizi daha iyi ifade etmeyi öğrenene kadar öfke çok önemli bir sorun olarak kalmaya devam edebilir. Ama ben buradaki öfkeyi asla sorun olarak görmüyorum. Çıkartabildiğiniz kadar <laughs> çıkartın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bunları duyduk da e ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim aynı zamanda. Öncelikle bu videoların daha bilinçlenmeniz için olduğunu hatırlatmakta e, fayda var. Eminim ki izlerken bazılarınızı alıp başka yerlere götürüyor, bazılarınızı dinlemekte zorlandırıyor, bazılarınız ise kendisine teşhis koymaya çalışıyor. Unutmayın ki burada bu konuları anlatmak istememin en temelinde yatan şey farkındalık oluşturmak istemem. O yüzden bu anlattığım konularla alakalı bir çıkmazda olduğunuzu düşünüyorsanız zaten bir psikoloji, psikoterapi sürecinden bir psikoloğa gitmeniz gerektiğinden de kaçınmayın. Gitmemiz hepimizin gitmesi gerekir. Ben şimdi size daha kolay ulaştığım bu platformda biraz daha kestirme yollar söylemeye çalışacağım ama bunlarla beraber bir uzmandan destek almanız da şöyle bir kenarda dursun derim. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, öncelikle çocukluğunuzdaki boyun eğiciliğinizi ilk önce bir anlayın. İçinizdeki boyun eğici çocuğu hissedin. Boyun eğicilik şemanız duygusal olarak güçlü. Çünkü çocukluğa dair duygular her zaman güçlüdür. Çocuklar yetişkinlere göre duygularını mantıklarıyla dengeleme konusunda daha az başarılıdır. Bu yüzden çocukluk duyguları ilkel bir güce sahiptir. Boyun eğicilik şemanız tetiklendiğinde de bu duygular serbest kalır ve öfke, suçluluk, korku gibi olumsuz duygularda yüklenirsiniz. Genelde şemanızı yoğun şekilde tetiklenmekten kaçmaya çalışırsınız.
Üzücü duyguları yaşamaktan uzak durmaya çalışırsınız. Duygularınızı inkara veya bastırmaya yönelirsiniz. Sonra da ne yaptığınızı bilmeden boyun eğiciliğinizi davranışlarınıza da ortaya koyarsınız ve anlamazsınız ne olduğunu. Boyun eğiciliğinizi tekrarlayacak bütün ilişkilerinizde de aynı şekilde yaşarsınız. Değiştirmek için kabul etmeye istekli olmak ve acı veren duyguları kaldırabilmek de gerekiyor bunun için aynı zamanda. Biraz psikolojik güce ihtiyacımız var. O yüzden destek almanın öneminden bahsettim. Hayatınızla ilgili kendi tercihlerinizi ve fikirlerinizi oluşturmaya başlayın. Bunlar filmler, yemekler, boş zamanınız, politika, günlük tartışmaya yol açan konular, zaman kullanımı, herhangi her şey olabilir. Kendinizi ve ihtiyaçlarınızı öğrenin. Bu dikkatinizin yönünü değiştiren bir şeydir. Zihinsel enerjinizi başkasının ne hissettiğini ve istediğini anlamaya harcamak yerine kendinizin ne istediğini ve hissettiğini dikkate almakla başlayın. Ne tercih ettiğinizi bir düşünün. Çünkü bu zamana kadar sizde hep bana fark etmezler vardı. Pasif agresif şekilde davranmayı bırakın. Kendinizi, ihtiyaçlarınızı ve ne istediğinizi sistematik olarak ifade etmeye yöneltin. Öncelikle kolay isteklerden tabii ki de başlayın. İhtiyaçlarınızı anlatmak ve ifade edebilmek için yeni davranış biçimleri denemeye istekli olmanız değişim için gereklidir. Bu sizi zorlar. Sanki konuşmaya ilk defa başlar gibi kekeleye kekeleye olacak belki ama zorlayın. İnsanlarla iletişim kurma şeklinize de değişikliğe istekli olmanız gerekiyor. Başkalarına davranma şeklinizi değiştirmek sizin onları hissettiklerinizi de değiştirir. Örneğin çok alttan aldığınız birinden sizi tekrar ciddiye almasını beklemek zor olabilir. Davranışınızı değiştirmek kendiniz hakkında düşündüklerinizi ve hissettiklerinizi de değiştirir. Diğer adım ise daha girişken davranmaya başlamaktır. Bunun sizin için ne kadar zor olabileceğinin farkındayım. Bu nedenle bunun için yavaş yavaş ilerlemelisiniz. Hiçbir şeyde acelemiz yok. Yavaş yavaş ama aksiyon alarak. Sizin için kolay olan durumlarda daha girişken davranmaya başlayın. Yavaşça daha zor durumlarda da böyle davranmaya devam edin. Orası, o kanal yavaş yavaş sizlere açılacaktır. Diğer insanlardan sizinle ilgilenmelerini istemeyi pratik yapın. İstemeyi öğrenin. Onların yardımlarını isteyin. Sorunlarınızı tartışın. Aldığınız ve verdiğiniz arasındaki dengede başarılı olmaya çalışın. İnsanların size daha fazla vermelerini isteyin. Kendiniz hakkında konuşun. Ben merkezcil ve bencil kişilerle ilişki kurmaktan uzak durun. Kendi ihtiyaçlarınızı hesaba katın. Çünkü orada bencillik mi yapıyorum, kendimi düşünüyorum kısımları karışabilir. O yüzden uzak durun diyorum. Tek taraflı ilişkilerden kaçının. Kendinizi sıkışmış hissettiğiniz ilişkileri değiştirip ya da o ilişkilerden çıkmaya çalışın ee, ve o insanlardan da çok fazla uyum sağlamak yerine onlarla yüzleşmeye çalışın. Neden bana bunu yapıyorsun? Neden bana nasılsın diye sormuyorsun? Öfkenizi uygun şekilde gösterin ve en kısa zamanda da hissedin. Birisi üzgün, incinmiş veya size kızmış olduğunda da rahat hissedebilmeyi de öğrenin. Yani bir telaşa kapılmayın, eyvah neden şu an bu bana sinirlendi diye.
Öfkenizi uygun ve yapıcı bir şekilde ifade etmeyi öğrenin. Öfkenizin sizi kontrol etmesine izin vermek yerine öfkenizi ilişkilerinizi geliştirmek için kullanmayı öğrenin. Peki bu dediklerimi nasıl yapabilirsiniz? Şimdi burada en önemli kuraldan bahsedelim. Diğer kişi ne yaparsa yapsın sakince durumunuzu gözden geçirin. Diğer kişinin sizi kurnazca savunmacı durumuna düşürmesine müsaade etmeyin. Sizi bu duruma düşürmeye başladığını ilk önce fark etmemiz gerekiyor. O yüzden amaca odaklanın. Sakin olun, sesinizi yükseltmeyin ve bağırmayın. Sakin olduğunuz zaman bağırdığınız zamana göre çok daha güçlüsünüz. Bağırmak psikolojinin, psikolojik olarak bir yenilginin işaretidir. Başkasına saldırmaya çalışmayın. Sizi üzecek ne yaptılarsa açıkça belirtin. Başkalarını memnun etme eğiliminizi mantıksallaştırmaya çalışmayın. Fark etmez, yaparım, hallederim demeyi şöyle bir kenara koyalım artık. İlişkilerinizde kendi tercihlerinizi belirtmenin zamanı geldi. Her fırsatta bunu yapmaya çalışın. Önce önemsiz konularla başlayın ve önemlilere doğru ilerleyin. Eski ilişkilerinizi şöyle bir gözden geçirin ve kontrolcü, muhtaç duyan partnerler seçme kalıbınızı yakalamaya çalışın. Uzak durmanız gereken tehlike sinyallerini bir listeleyin öncelikle. Eğer mümkünse de sizde çok yüksek kimya yaratan, böyle ilginizi çeken, frekansınızı yakaladığınız bencil, sorumsuz veya bağımlı partnerlerden de uzak durmaya çalışın. Hayatınızdaki önemli ilişkilerin listesini yapın. Ortak kalıplar nelerdir? Uzak durmanız gereken tehlike sinyalleri neler? Baskın partnerlere mi yakınlık duyuyorsunuz? Yoksa partnerlerinizin hayatınızın içine mi giriyorsunuz? Ve bu yüzden mi ayrı benliğiniz kayıp oluyor? Buralara bir bakın. Tehdit edici, kabadayılık yapan kişilere mi yakınlık duyuyorsunuz? Eşiniz veya partneriniz sizde suçluluk hissini mi oluşturuyor? Ya da yardımınıza muhtaç, bağımlı kişilere mi yakınlık duyuyorsunuz? Tanımladığınız bu kalıplar uzak durmanız gereken kişilerdir. Bu tür partnerlere yakınlık duymaya eğilimli olduğunuz için uzak durmak zor olacaktır. Çünkü frekansınız, o kimyanız yüksektir. Ama bu ilişkilerle de devam edemezsiniz. Size mutlaka zararı dokunur. Uzun vadede sinirli ve mutsuz olacaksınız. Kimyanız düşük olsa bile eşitlik üzerine kurulan ilişkileri seçmek daha iyi olur. Hatta orada bir garipseme bile yaşarsanız neden bana gideceğimiz yeri soruyor ki dersiniz. Sizin ihtiyacınızı önemseyen partnerler bulduğunuzda onların fikirlerini ve değerlerini sorun. Kim işin yarasını almak için yeterliyse o ilişkiye bir şans verin. İyi ilişkinizin olduğu ve eşitliğe inanan bir partner bulursanız ilişkinin yürümesi için o tarafa biraz şans vermek önemli. Size garip gelse bile bunu yapın. Boyun eğici kimseler iyi ilişkileri çok çabuk bırakırlar ve onlara ilgileri olmadığını öne sürerler. Vay, ilgimi çekmedi bu kişi benim. Burada bir gariplik var dersiniz.
İlişkide bir şeyler doğru gitmiyor hissiyatı verir size. Bir şeyler eksiktir veya yeterince kimyası yoktur. Biraz kimya hissedene kadar da ilişkiye şans vermekte fayda var. Yeni bir ilişki biçimine alıştıkça da kimya da aynı zamanda artacaktır. Değişmeye başladıkça her adımı değerli kılmak çok önemlidir. Başardığınız her aşamada kendinize de mutlaka ödül verin. Kendinizi ödüllendirmeyi unuttuğunuz zaman değişim daha zor bir hale gelir. Çünkü bu zamana kadar kimse sizi ödüllendirmedi ki. Biz kendimizden başlayacağız. Ne kadar yol gitmeniz gerektiğine bakmak yerine ne kadar yol geldiğinize bakmaya çalışın. Ne kadar küçük olursa olsun değişiklik yaptığınız her zaman kendinizi iyi hissedin. Boyun eğicilik şemanızdan kurtulurken hak ettiğiniz teşekkürü mutlaka kendinize verin. Şemanız kendi farkındalığınızın ve dünya görüşünüzün merkezindedir. Doğal olarak da yaşamak için savaş verir. Ne kadar kötü sonuçları olursa olsun rahatlığı ve teselliyi kendi şemanızda bulabilirsiniz. Dolayısıyla değişim yavaş olsa bile cesaretinizi kaybetmeden devam edin. Şemanızı oluşturan anılara, nedenlere saygı duymaya çalışın. Çocukluğunuzda duygusal olarak hayatta kalmak için bu çok önemliydi. O zamanlar size yardım olan bu şey şimdi canınızı acıtıyor. Artık bunu bırakma zamanı geldi. Şu an kendinizi feda etmekten ve mağlubiyetten uzak bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Ona başlamanın tam zamanı ve hayatınızı da kendiniz için düzenlemenin zamanı gelmiştir. Burada bunları anlatırken aslında hepimiz bu çocukluk travmalarımızın, belki de çocuklukta yaşadığımız yaşantıların e, nerelere gittiğine bakmakta fayda var. Buralara o yüzden bir bakın. Buralarda sizi yaralayan şeyler nelerdi? Ya da bu boyun eğicilik ya da başka şemalarda, değindiğimiz başka şemalarda neler vardı? Buralara bakarken çocukluğunuzu gözden geçirin. Ama ne çocukluğunuzu suçlayın ne de size bunları yaşatanları. Hani bahsetmiştik ya, çocuk egosu, ebeveyn ego, yetişkin ego. O artık çocuk egosunda kaldı. Bizler artık şimdi yetişkin egosundayız. Ve yetişkin egosunda olarak ben şu an o şemam için ne yapabilirim? Benim neye ihtiyacım var sorusunu kendime soracağım. Bana fark etmezleri hayatımdan sileceğim. Ve böylelikle artık yetişkin egosundan da bakarak bu şemama buradaki uzantıları yavaş yavaş aslında yok edeceğiz. Acele etmiyoruz. Paniğe hiç gerek yok. Yavaş yavaş bunları değiştireceğiz. Ama değiştireceğimizi ilk önce bir inanacağız. Çünkü az önce bahsettiğimiz ne kadar yanlış inanç varsa o yanlış inançların yerine şimdi doğrularını koyacağız. Evet sevgili dostlar, bugünlük de bu şemayı anlatmış olalım sizlere. Haftaya başka bir konuyla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, destek olmayı bizlere unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Hoşça kalın.